Dayı.
Mike Akkaya. Yavaş yavaş.
Dayı.
Yok Mike değil abi.
User left your channel. User left your channel.
Dayı.
User joined your
Bir dakika.
Sana
channel.
Mike benim kuzenim oluyordu.
sana gacı getirdim.
O da vefat etti.
Doğru doğru.
User disconnected from
Ne, reis anlamıyorum.
Nerede lan?
your channel.
Gacı. Gacı
Bir
User joined your channel.
insana.
daha söyler misin? Anlamadım ya.
Tabii tabii.
Hanımefendi iner misiniz araçtan?
altı yüz kırk yedi.
Merhaba.
Hayır numara değil ismini.
Az siktir.
İçeride ama.
Mike, şey Berlin. Berlin Akkaya.
Berlin Akkaya.
Aynen.
<laughs> Ne oldu lan Okan?
Şey diyecektim ya. Bu
İnsan selam verir.
Hanımefendi?
araç çıkartma noktalarında bir sıkıntı mı var ya? Garajları kapattılar mı? Ben de gözükmüyor da.
Hanımefendi hoş geldiniz. Ben Okan.
Kepenkler kırık mı? Ne olmuş? Bir şey olmuş.
Ya şöyle bir sıkıntı var.
Hop.
Şu an e,
User left your channel. User left your channel.
İyi.
arkadaşım
User joined
Ee, Meriç'im bir, bir
burada abimler diye.
your channel.
Evet.
Lan dayı sakin ol dayı,
arabadan inersen.
E,
araca bin dayı.
Dayı çık
bu en aşağı
Dayı bunlar
çık.
sıkıntı olabilir.
seni bozar, araca bin.
İn lan aşağı.
Sabahtan beri.
Dayı seni, seni basar bunlar.
Dayı sakin ol dayı, gel.
Dayı sakin ol. Adam eli ayağı titriyor lan.
<laughs> Dayı gel.
Hanımefendi.
Lan oğlum. <laughs> Ben lan küçük enişte.
Bayılacaksın gel.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Aynen.
Hanımefendi lan sen bir siktir git.
User left your channel.
Hanımefendi yeni mi geldiniz şehre acaba?
Evet.
Hoş geldiniz.
Meriç sen arabayı al, uzaklara git bak.
Ee, ben size yavaştan şehri gezdireyim. Meriç aç kilidi. Amına koyarım aç kilidi inşallah.
Oğlum çık ara araçtan iner misiniz? Hanımefendinin. Dayı
Hanımefendi hanım.
Bence de.
hanımefendiyi indiremiyoruz da.
Meriç.
İndiremiyoruz hanımefendiyi dışarı.
Hanımefendi.
İşim bittiği zaman, işim bittiği zaman aracın yerine koy.
Sana çok kötü davranıyorlar bu şerefsizler.
Neden?
Ben sana çok iyi davranacağım.
İşim bitti de hanımefendiyi aşağıya indiremiyoruz.
Neden?
Dur deneyeyim bakayım. Aç kapıyı.
Efendim Yavuz. Kim öldürmüş?
Kapıyı aç, bir indirmeye çalışayım ben.
Bilmiyorum ki. Siktir ne diye.
Hah.
Hanımefendi hoş geldiniz.
İndirdim.
Ee, şu arkamda gördüğünüz jipin sahibi benim. İsterseniz sizinle bir tur atabiliriz.
Ya Okan araç bin Okan.
Tabii sizin için de uygunsa.
İyi.
İyi. Buyurun geçin yan tarafa.
Okan. Amını siktim çocuğu.
Lan konuşma patron, sikerim de lan ya.
Ya sür Mike, Timur sür ya. Sikeceğim Allah için sür.
Şehre yeni mi geldiniz acaba?
Aynen.
Hanımefendi. İsminizi öğrenebilir miyim acaba?
Aygül.
Hanımefendi. Aygül mü? Ee, Aygül Hanım geç anlıyorsunuz galiba. Jeton düşmüyor herhalde.
Okan sesini duyuyor.
Oğlumla.
Aynen.
Ee, patron geleceğim birazdan.
User entered your channel. User left your channel.
Patron <laughs> yanımda bayan var. Ayıp oluyor sikerim lan. Hanımefendi. Ne aynen? Niye geç anlıyorsunuz?
Yavaşla yavaşla biraz yanından geçeceğim. Yavaşla. Yavaşla.
Sizinle gidelim şöyle sahilde oturalım ya.
Tabii.
Aslan.
Buyur patron.
Benim benim paramla aldığın aracı iş koyuyorsun bana burada. Kulağını keserim senin ha. Anladın mı?
Hanımefendi kesinlikle yalan söylüyor. Yalan. İnanmayın.
User entered your channel. User left your channel. User entered your channel.
Maşallah nazar değmesin.
Anlamadım.
Saçma saçma sorular. Saçma saçma sorular.
Ee, nereden geldiniz? Başka şehirden mi geldiniz yoksa yeni misiniz? Komple.
Tabii ki de.
Anlamadım.
Niye?
Ne niye? Hanımefendi.
User left your channel.
User joined your channel.
User entered your channel. User left your channel.
Anlaşıldı patron. Tamamdır. Ee, küçük bir icraatımız olacakmış hanımefendi. Ben sizi motel odasına bırakayım. Şehrin malum birinin en büyük çetelerinden biri olduğumuz için.
Ama olmaz öyle ya.
Niye?
Yazacağım bir dakika.
<laughs> İcraat bekliyor. Benle mi konuşuyorsun sen?
Tabii ki de.
User left your channel.
Tabii ki de. Ben sizin telefonunuz var mı acaba? Telefon numaranızı alsam. Ya da ben size numaramı vereyim. Cem de yeniseniz kaydedemeyebilirsiniz.
Beni Instagram'dan eklersin, oradan da devam ederiz.
Olur. İsmin ne acaba? Instagram ismin ne?
Aygül.
Dayı bu benim aracım. Amına koyayım.
Aygül. Düz Aygül mü Instagram ismi?
Var mı lan? Var mı?
Ne oldu?
User entered your channel. User left your channel.
Görüşürüz. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Amına koydum geri zekalısı seni.
Görüşürüz canım.
Amını siktim salak kanka yok.
Biri.
Ne oldu lan?
Amına koydum kızın Instagram'ını ne yapıyorsun? Dur kanka bekle.
A a a.
Yavuz bekle amına koyayım. Arada kaynadım arada.
Kanka ben halledeyim istersen çık.
Dayı amını siktim Okan'ı kızın Instagram'ını aldı.
Hemen kapatıyorsun. Dur biraz daha.
User left your channel.
Ben halledeceğim şimdi.
Kanka, olsa dünya senin ya.
Harbi.
Kanka oteldeyim pardon. Kanka bu arada
User entered your channel. User left your channel.
Vallahi kanka bende de var bir dört tane.
Aygül inşallah bana söylemişsindir. Yoksa o beyaz kafalıya söylediysen onu öldürmek zorunda kalacağım tatlım.
Senin amına korum çocuk.
Mer Meriç'e bulaşan bana bulaşır ha. Ayık ol.
Değil mi Aygül?
User disconnected from your channel.
Efendim?
Aygül bana söylemişsindir inşallah diyorum.
Tabi tabi hemen.
Berke.
Görüşürüz.
Efendim?
Atla gel Kamachi çıkartayım sana.
Dur bir dakika kanka şu anda.
Sound resumed. Sound resumed.
İlk alın lan.
Sür gezelim bebeğim.
Okan, o araçta inmezse senin belanı sikerim. Çeteden atarım seni.
Bebeğim. Aygül.
User entered your channel. User joined your channel.
Ne yaptınız?
Mulla telefonu sana vereceğim.
Ver kardeş.
Bana geri ver sonra.
User entered your channel.
Sıkıntılı çalışmıyor da.
User left your channel.
Molla kim? Molla kim lan? Molla kim?
Patron. Ananı sikeyim.
Ne oldu aptal?
Ne öğrendim tahmin et.
Oğlum bu sen erkek lan bu.
Oğlum bu Aygül değil bu Erdem abi. Ananı sikeyim. Ya gel buraya Erdem abi. Sikerler ya. Duygularımla oynadın amına koyayım. Siktir git amına koyayım ya. Şaka mı lan bu? <laughs> Siktir git ya. <laughs> Allah. Beni öldürsene, beni bıçakla ya. Sikerler amına koyayım.
Şimdi fark ettim sana telefon.
Bu telefonu vermesem anlamayacağım biliyor musun?
Telefonu verirken anladım amına.
Sikerler amına koyayım. Siktirin gidin ya abi, Allah rızası için. Hakikaten şaka gibi. Ne yıkılması, şu an kahroldum ben, kahroldum.
Oğlum konuşsana bir, konuşsana bir. Müptezel konuşsana bir.
User left your channel.
Amına o ses ne?
User entered your channel.
Konuş bir. Konuşsana bir. Konuşsana bir.
Ananı sikeyim, ben bunun tipini de görmemiştim. Kız değilmiş
User joined your
Sunucuya
ki zaten.
left your
vurdu az önce.
Tipe baksana şunun.
channel.
Tüm herkes oyundan kilitledi Çakır.
Ha siktir, nasıl yapıyorsun abi sen onu?
Çakır duyuyor musun ki beni?
Programla yapıyor.
Abi hakikaten memeleri görünce azdım ya. Hakikaten ayıp o ya. Ben böyle bir şey görmedim.
E T herkes kilitlendi.
Siktir git araç. Araç bir orospu çocuğu. Bin hadi bin bin git.
Telefonum ver.
Bin git bin git verin telefonunu.
Telefon bu şey olmuş ama. Ya sen teşekkür etme abi. Yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum ya. Daha yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Psikolojim bozuldu amına koyayım ya.
User entered your channel.
Yemin ederim.
Bizim araca bin. Okan bizim araca bin. Okan bizim araca bin.
Ben geceleri nasıl uyuyacağım amına koyayım? Psikolojim bozuldu ya. Şaka gibi. Ya yazıklar olsun.
Ay e, Meriç Aygül seni soruyor.
Bir de kıyamam ya den abi.
Meriç Aygül seni soruyor.
Ya daha bir şey demeyeceğim.
User left your channel.
Evet. Beyler bir dur bir dur.
Ben benim bir telefon almam lazım.
Bir sus sus dur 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 dur. Bak Meriç bilmiyor bak Meriç bilmiyor. Emin misin?
Ne? Oğlum Aygül Okan Okan'la Aygül'e bak.
User entered your channel.
Deniz kenarına gidiyorlar lan Meriç.
Abi lütfen bu en başta arabayla gezmemiz konusunu falan kimseye anlatmazsan
Ya sikerim amına sikerim ben.
Efendim Aygül.
sevinirim yani.
La biz bir kız gördü amına koyayım, sikerim ben bu kızı ha. İn lan aşağı.
Yayında mıydın? Abi şaka yapıyorsun ya. Allah kahretsin.
Geri zekalı Okan.
Okan in araçtan
Abi
Erdem o amına
gel.
yayının linkini atsana abi.
koyayım.
<laughs> Tamamdır abi.
Erdem bizimkileri kandırdı diye bizimkileri söylemedim kanka. <laughs>
Siktir git kaşarsın amına koyayım piç.
Meriç senin sen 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 ayrı sen ayrı git. Ben zaten salan direkt <laughs> zekalı Okan. Kız görmesin amına koyayım.
Biz seni bıçaklama kararı aldık herhalde bir ara.
Geri zekalı.
Sür galeri.
Siktirin gidin ya.
Galeriye sürdüm.
Oğlum anladım zaten robot gibi cevap verdiğini amına koyayım. on saatte cevap veriyor zaten. Ben orada dedim bunda sıkıntı var amına koyayım dedim de.
User entered your channel.
Abi sorma, Allah çarpsın var ya kahroldum.
Alo. Kim galeri?
Ben senin şu yayına nereden bakacağım?
User left your channel.
Sen neredesin bakayım?
Rezil oldun lan Okan.
Bir daha söyle, anlamadım.
Ben patron tuttuk.
Bekle bir dakika bekle.
İçeride içeride.
Bak ya.
Ah nerede bizim Okan?
User left your channel.
Okan gelsin dur. Okan.
Yarrayım. Alo.
Okan gel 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 bak içeride sürpriz var gel.
Oğlum sen
Ya ne sürprizi sikerler böyle sürprizi, ben yıkılmışım
Bak sürpriz.
Bak sallan.
amına koyayım ya.
<laughs> Bak sallanıyor Okan.
Ya <laughs> dur oğlum psikolojim bozuldu.
<laughs>
Ben bu gece nasıl uyuyacağım onu düşünüyorum şu an.
Erdem.
Beyler bir ko-
İki daha arası sana gelebilir miyim aşkım?
bir şey söyleyeceğim. Timur.
Evet.
Hadi yeter bu kadar dedim yaptık yeter de. Şöyle bir hıyarın biri aradı beni. Kara araç galerisi diye biri. Gidip ona bakalım hani ne yapıyor, ne ediyor. Hayırdır bana artist artist konuşuyor da. Oğlum ben ne ara? Kara araç
Gel sana bir sarılayım.
Yok yok abi sarılma. Yani abi diyoruz ama yani alınma.
Gel gel. Üzülme o kadar da.
Neyse abi neyse. Ben bir şey demiyorum.
Okan hadi gel ama. Yine mi kurtaracağım?
Hoş geldiniz beyefendi.
User left your channel.
Ufaktan kapatayım ben de yayını artık ya.